Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, arkadaşımla beraber şey oynayacağız. Ateş ve su oynayacağız. Şimdi bunu ayarlamıyorum. Dur.
Evet, oynayacağız.
Bekle.
Arkadaşlar kulaklığı ben taktım.
Bu sefer her günkü gibi bir şeyler takıyor. Şimdi ekranı ayarlayamıyorum bir türlü. Bilgisayarda uygulamadan tabii ki ses gelmiyor. Şimdi şunu yazalım bir. Şimdi ateş ve su oyna diyelim.
Ve su. Onu da ben yazayım.
Yazdım bile. Şimdi bunu mu? Aa, git. Tamam. Bastım ona. Hadi şimdi başlayacağız oyuna.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Çekelim, başlayalım.
Evet. Bekliyoruz. O zaman ben bunu bir durdurayım. Devam ederiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açıldı şimdi oyun.
Geldik.
Şimdi bak kasaya vurma diyorum sana. Şimdi basamıyorum. Heh, bastım. Şimdi başladı. Ee, biz neredeyiz? Biz yokuz. Ha, aşağıdayız. Tamam, dur bir dakika. Aşağı inmiyor. Ne alaka? Bir dakika arkadaşlar. Şunu çözemedim şu an. Bir dakika. Tamam, bu olmadı arkadaşlar. Tekrar ne var? Arkadaşlar ben bu siteyi biliyorum. Bu sitede oynanılıyor. Şimdi bunu kabul edeceğim tabii. Şimdi nerede şu oyunun? altıyı oynayalım. Tamam kanka. Ee, sonra tam ekranı alayım şunu. Evet, artık oynayabiliriz. Feva ve Grill. Evet, artık oynaması başladı. Ve bastık. Hadi bakalım. Welcome diyor. Skip diyelim.
Başlıyoruz.
Başladık. Şimdi oynayacağız arkadaşlar. Şimdi e neredeyiz kanki? E nasıl gideceğiz? E ne alakalı? Hello, çıkartın bizi. Bu oyun hatalı mı çıktı? Niye bizi buraya koydu? Neden buraya bizi koydu ki? Çıkamayız. Kanki zıpla bir bakayım. Zıpla. Şurada bir sorun var. Ben burayı yapayım, sen yukarı zıpla bakayım. Yok, bu olmuyor. O zaman geçiyoruz. Evet arkadaşlar, devam ettik. Çünkü bir sorun varmış. O, o yapılmayan bir sorunmuş. Şimdi ben gidiyorum. Kanki gelsene. Şimdi senin tarafından hop. Oo, son anda geçtim. Kanki gelsene. Kanki şu an yan tarafa geçiyoruz.
Arkadaşlar oyunu oynayamıyorum.
Heh, tamam. Kanki sakın benim tarafıma basma. Hop. Oo, oo, tam basıyordum. Oo, tamam geçtim. Kanki senin yapacağım. Hayır. <laughs> Tamam dur. Tekrar
Arkadaşlar ben fazla bilmiyorum bu oyunu.
devam et. Dedim tamam, şu an başladı. Allah.
Biraz ben ateş olayım.
Niye? Kanki oynayamıyorum yoksa.
Bak şöyle yap. Bak bir dakika.
Bak seni izliyorum.
Şöyle yap kanka. Bak burası yok oldu.
Ne?
Aha.
Sen ondan geçmeyeceksin bu arada. Niye zıplamıyor bu oyunda?
Aynen arkadaşlar zıplamıyor.
Oğlum ben zaten bu kaydı çekemiyorum. Neyse. Tekrardan başlatıyorum. Oğlum ne oldu?
Arkadaşlar.
Bu şeyin. Arkadaşlar bu, bu şeyde bir sorun var.
Elimi göstersene. Arkadaşlar olmuyor. Yaptık yaptık olmadı.
Sen de ezik gibi bir oyun oynuyorsun bu arada.
Olmayacağız.
Değil mi?
Ne diyorsun lan?
Ezik gibi bir oyun oynuyorsun bak çok sık bak kötü şeyler olacak.
Fazla bilmiyorum ki oğlum ben.
Allah Allah.
Arkadaşlar bu videoyu YouTube'a atacağız.
Zaten atacağız. Hadi. Hadi.
Ateş benim.
Tamam geç o zaman. Ne yapıyorsun? Oğlum zıplayamıyor.
Ya Miraç ya. <laughs> Arkadaşlar ben yapıyordum, salak Miraç yandı.
<laughs> Tamam tamam. Oğlum ya.
<laughs>
Nasıl geliş? Şimdi tekrar öyle değil mi? Bak ölmedim gördün mü?
Eman eman kaçını.
Klavyeye bakmıyorum bu arada. <laughs> Klavyeye bakmıyorum dedim. Öldüm ya.
Biraz ilk baş ben bir tamamlayayım sonra sen gel.
Tamam. Dur kanki. Şimdi klavyeye basacağım.
Video bir durdur.
Hadi kanki. Kanki ben devam ediyorum. Seni bekleyeceğim böyle. Beklemem. Hadi görüşürüz. Bye bye. Gittim ben. Aa telefon tutamıyorum. Oğlum saniyeye bak daha. Bu kadar saniye ben buraya geldim. Hadi görüşürüz. Kanki. Aa kanki senin gelmen gerekiyor. Gel. Oraya basma sakın. Basarsan ölüyorsun. Oha ne kadar iyi geçtin. Gel kanki. Gelsene. Heh, tamam oradan da.
Bekle geliyorum da.
Gel.
Gelemiyorum.
Nasıl gelmiyorsun?
Heh geldim.
Tamam kanki buradan da gel. Gel. Tamam kanki ona basılı tut. Şuna sen tamam geç.
Sen bas otur ilk baş ben geçeyim.
Sonra sen oradan yapacaksın tamam mı? Hadi. Hop gidemez ki.
Kanka yapma.
Tamam hadi git.
Bekle açıyorum oradan kapıyı sana hemen.
Aç hadi. Geliyorum.
Hop.
Ne?
Şunu it.
Dikkat et. Sıkışmasın. Tamam.
Bir dakika bir dakika ben çaktım burayı.
Bye. Aa olmadı dur. Hop. Bye bye. Ben geldim.
Aha.
Seni bekliyorum hadi.
Şunu mouse'a çekeyim.
Woohoo!
Hadi bitirdik birinci bölümü.
Bitirdik.
Şimdi ikinci bölüme başlayalım. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Tamam. Şimdi diğer bölüme başlıyoruz. Diğer bölüme başlayacağız şimdi.
Arkadaşlar klavyemiz çok güzel. Renkli menkli.
Efsane klavye. Bunu eğer bir...
Şu mouse'a bak. Mouse'u bir göster.
Dur. Mouse'umuz böyle. Eğer...
Arkadaşlar Mirat'ın yaptığı ödeve bir bakın.
Oğlum niye çekiyorsun? Tamam.
<laughs>
Tamam. Tamam. Neyse arkadaşlar onları dinlemeyin. Boş ver. Şimdi oyun açılmasını bekliyoruz. Evet açıldı.
Açıldı.
Şimdi şu bölümü tamamlayalım.
Birinci bölümü bitirdik tabii ki de.
Şimdi bu bölümdeyiz.
Bir dakika.
Arkadaşlar bu bölüm tamamlanmıyor neyse. Ee, Watergate buraya gitmesini istiyormuş. Ne yapıyorsun? Dur kanki bir. Kanki yapma. Şimdi. Lan ne gitme? Evlatım, evlatım.
Arkadaşlar, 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 arkadaşlar.
Evlatım, evlatım gel. Gel. Evet arkadaşlar. Şimdi diğer bölüme başlayacağız ama bu bölümde bir hata olduğunu ben anladım. O yüzden diğer bölümde. Evet arkadaşlar bu en iyi ateş su oyunu. Şimdi başlıyoruz. Evet başladı. Bu aynı bölüm ama yine bunun farklı bölümleri var. Bir dakika oynayamadım.
Arkadaşlar aynı bölüm ama şeyi değişik.
Avantajları. Bekle. Yapma. Yapma yapamıyorum. Devam et diyorum. Şimdi tekrardan başladı. Bir dakika ne yapıyorsun? Ulan ölme sakın. Allahu Ekber. Bak.
Arka. <gasps> Arkadaşlar suyun içindeyim ölmedim.
Nasıl? Bak. Bye.
Hadi nana di birado.
Hop. Hop.
Biraz beni bekle.
Tamam gelsin hadi hadi hadi. Hadi erkek kardeşim yaparsın. Bok. <laughs> Yapamadım bir de. Oğlum yapma. Devam ediyoruz. Evet devam ediyoruz. Ben arkadaşıma bir lafla söyledim sonra düzeldi. Hadi oyna. Sana erkek kardeşim hadi gel.
Hadi nana di di da da.
Erkek kardeşim bak gidelim ha.
Astafa kanus meni da şak mi da baba.
Hop. Gel bak babayı açıyorum.
Hadi nana di di da da.
Yaparsın lan.
Miraç sen Miraç sen benimkini yap.
Tamam.
Arkadaşlar yapacağım galiba bu sefer.
Bu sefer kesin yaparsın. Hadi kesin yaparsın ha.
Hadi. Bir dakika. Yaptım. Hadi. Aa! Tamam. Atladık şuradan. Bunu da buradan. O kapıyı açtık.
Bekle, ben de geliyorum.
Bekliyorum. Bir gel.
Geliyorum.
Dikkat et ama.
Dedim. Tamam.
Anne. Anne. Ya biliyorum.
Hadi tamam. Tamam kanki. Hadi bakalım. Gel. Bekle, ben sana yardım edeceğim.
Aç kapıyı.
Bekle. Dur bekle. Heh. Gel.
Ya.
Tamam hadi görüşürüz.
Miraç.
Ben sana gelene kadar bitireceğim. Hadi görüşürüz. Hop. Değil mi? Hayır. Hop. Hop, ne oldu? Allah. Bye. Gelsene. Görüşürüz mü? Gelmedi, sonunda geldi ama.
<laughs> Gıcıklığına yaptım.
Evet. Hadi bakalım diğer bölüme başlayalım.
Arkadaşlar.
Başlatamıyorum. Vallahi bilmiyorum.
Üçüncü.
Hadi, hadi arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Hadi kankiler başlayalım. Şimdi ben okey.
Miraç okey mi?
Şimdi ben bunları yaptım arkadaşlar.
Tamam.
Şimdi Abdurrahman'ın gelmesini bekliyoruz. Hop. Bak eve giderken bunun kayıtını çekeceğim ayrıca.
Hop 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 yapalım. Tamam.
Arkadaşım şimdi ben bunu yapacağım, tamam mı?
Abi arkadaşlar bir şey yanlış
Sen gelirsin. Ah, hayır. Tamam. Şimdi hadi bakalım atla kanki.
yaptım. Bir dakika.
Wow, çok iyisin. Ne oldu kanki? Kanki sen oradan tut bakayım.
Kanka.
Tut sonra çek.
İlk baş sen, ilk baş sen.
Tamam.
Sen tut beni. Kanka tutsana.
Sen tut.
Sen tut. Bak. <laughs> Atıcı. Kanka dur bir dakika. Dur.
Tamam sen ya.
Tamam. Anne. Anne videodayız. Bir dakika. Bir dakika.
Hadi. Hadi kanki.
Bir dakika arkadaşlar.
Bas ona.
Açmayacağım gıcıklığını.
Bas.
Yapamadım. <laughs> Aha arkadaşlar en zorlu bölüm.
<laughs> Ezik. Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Hop. Ezik.
Arkadaşlar benim arkadaşım beni bekleyecek orada.
Tamam. Şimdi bekliyorum.
Şimdi yapıyorum. Bekliyorum.
Hadi kanki. Ne yapacaksın ya? Hadi görüşürüz.
Videodayım. Açıyorum. Bay bay.
Bay bay bay, görüşürüz kanki.